Bir üstün hizmet ödülü var. Yine kısa denilebilecek süre zarfında aramızdan ayrılan Samsun iş dünyasının duayen iş insanı ve eski CHP Samsun Milletvekili, inşallah yanlış şey değildir değil mi? CHP İstanbul Milletvekili İhsan Kalkavan'a gidiyor efendim. Alkışlarınız İhsan Kalkavan için Sayın İhsan Kalkavan. Değerli kızım Melis Kalkavan burada. O alacak ödülü. O bir hekim. Buyurun Sayın Kalkavan. Ödülünü vermek üzere CHP Samsun İl Başkanı Fatih Türkel'i sahneye davet ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet, beyefendi hanımefendiye ödülü takdim edecek Fatih Türkel Bey.
Sizi çarşambalı'da diyorlar aslında Uğur Bey. Size çarşambalık da var herhalde. Bir çarşambalı torpili geçersiniz herhalde.
Şimdi Karagümrüklülük birazcık Çarşambalı'ya yakındır. O bakımdan yakınız Çarşamba'ya Karagümrük. Sadece biz topuklara basmıyoruz, o fark var. Ama mizaç olarak yakındır efendim.
Benim için çok anlamlı, çok önemli bir görev. Rahmetli İhsan Kalkavan ağabeyimiz, kiminin dostu, kiminin yol arkadaşı, kiminin mesai arkadaşı, kiminin can yoldaşı. Hatırlarsınız, bir seçim döneminde İhsan abiye Unkapanı Mahallesi'nde, hastanesi başında mahallesinde güzel bir slogan bulmuştu gençlerimiz. Adam gibi adam İhsan Kalkavan. Sevgili ağabeyimizi, kıymetli milletvekilimizi rahmetle anıyorum. Ve kıymetli kızına, kıymetli yol arkadaşıma ödülünü takdim etmekten büyük mutluluk duyuyorum, büyük onur duyuyorum. Başarılar dilerim kardeşim.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, şık hanımefendiler, centilmen beyefendiler, Samsun'umuza hoş geldiniz. Uğur Bey'in üzerindeki kırmızı beyaz renkler bizi heyecanlandırıyor. Ayrıca burada öyle güzel bir armağan takdim ediliyor ki belki konuklarımız arasından bunu bilmeyenler vardır. Biz Süper Lig için mücadele ediyoruz. Her sene tematik formalar üretiyoruz. Ben Samsunspor Kulübü Derneği'nde yöneticiyim. Burada Milli Mücadelenin 100. yılında, 2019 yılında üzerine Atatürk silüeti işlediğimiz formaları takdim ediyorlar konuklarımıza. Çok anlamlı bir hediye. Böyle bir gecede babamın Samsun sevdalısı iki evlat yetiştirmiş bir adamın kızı olarak karşınızda bulunmaktan büyük onur duyuyorum. Babam biyolojik olarak iki evladın babası, ancak bir şehirde evlat ayırt etmeden onlarca, yüzlerce, binlerce insana babalık etmiş biri. Bunu onu tanıyanlar bileceklerdir.
Ben babam için kelimeleri burada kitaplaştırmam, bu mümkün değil. Ben ölmüşlerimize rahmet dilerken sizlere ve sevdiklerinize sağlık diliyorum. Atatürk'ün şehrindesiniz. Biz 10 Ocak vesilesiyle, Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle bugün buradayız. Ve ben önümüzdeki günlerde Türkiye'de gazetecilerin işine, aşına, canına kastedilmediği günlerin geleceğini umut ediyorum. Daha özgür, daha adil günlerde yazacaklarına inanıyorum. Ve hakikatin peşinde olan tüm gazetecileri saygıyla selamlıyorum. Sizleri de saygıyla selamlıyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Teşekkürler efendim.
Hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Cumhuriyetimizin 100. yılı bu sene. Samsunhaber.com'un sponsorluğunu yaptığı bu gecede Milli Mücadele Ödül Töreni'nde sizler Üstün Hizmet Ödülünü babanız adına aldınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle merhum babamın adını aldım. Bu Samsun Gazeteciler Cemiyeti'nin, Samsunlu'nun vefasını gösteren bir nişane. Büyük bir onur içerisinde bu ödülü şu anda taşıyorum. Heyecanlıyım. Milli Mücadelenin 100. yılında kuruluşun ve kurtuluşun kenti Samsun'un evladı olmaktan büyük onur duyduğumu belirtiyorum. Herkese saygıyla selamlıyorum. Daha adil, daha özgür günlerin umuduyla nice yüzyıllar inşallah Cumhuriyet'in ışığında.